Selamünaleyküm ya.
Aleykümselam, buyur kardeşim.
Ee, Merdan abinin evi burası mı acaba?
Kim?
Merdan.
Merdan dedi.
Merdan ne lan?
Merdan diye biri yok burada.
Allah Allah. E, bu adrese bir bakar mısın ya, doğru mu acaba? Memleketten yeni geldim de yani onu bulamazsam sokakta kaldım demektir.
Adres doğru.
Hay gözünü seveyim ya.
Ama Merdan diye biri yok burada.
Hay gözünü. Yani şansıma. E, ben ne yapacağım o zaman? Sokakta kaldım yani.
Yapabileceğim bir şey yok.
Peki. Bir telefon falan açsaydım ya, olur mu?
Nerede kaldın yahu? Yemeğe bekliyoruz seni.
Memleketten yeni gelmiş, telefon açmak istiyor.
De git bakkaldan aç. Bizimki de kesik.
Peki. Canı sağ olsun. Memleket nere senin?
Hadi kardeşim bak yoluna. İşimiz var bak.
He, yemek soğuyacak değil mi? Vallahi billahi ben de var ya geceden beri tek bir lokma yememişim ya.
Ne yapıyor bu?
İçeriye girmeye çalışıyor.
Derman'a bak sen, kendini yemeğe davet ettirecek.
Misafirimiz var içeride. Ona ayıp olur.
Öyle ya e, tabii. Yani misafirin üstüne misafir olmaz. Doğru diyorsun. Peki. E bari bir bardak su falan verseydiniz ya Allah rızası için ben de yoluma bakayım, olmaz mı? Heh?
Ver.
Bak ya e, misafire su verdirdiniz, böyle olmaz ki.
Sen su istemedin. İç işte.
Bir de misafirin elinden su içilmez ki.
La oğlum o misafir değil. Evdendir. İç.
Ha, o zaman başka. Su verenlerin çok olsun.
Afiyet olsun.
Bu misafirler falan kalabalık mı?
Sen ne çok soru soruyorsun.
Derman yeter, uzatma.
Ne diyeyim ya? İşte geldiğimden beri soruyorum millete de kimse cevap vermiyor. Adresi soruyorum, millet kaçıyor gidiyor hemen benden yani o yüzden.
Tamam.
Hı. Allah razı olsun, sağ olasın. Eyvallah, Allah razı olsun.